Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Nasılsınız? Umarım her şey çok şahane ilerliyordur. Geldik yeni bir haftaya. Ağustos neredeyse bitmek üzere. Yarıladık. Ve şimdi Ağustos ayının bu haftasında bizleri neler bekliyor? Bunu tek tek konuşacağız. Öncelikle Güneş ve Şiron'un bir üçgen açısı var. Bununla beraber haftaya başlangıç yapıyoruz. Bu da senin için aslında o yaratıcı yönün, kendini ifade ettiğin alan, bunları güçlü bir şekilde ortaya koyacağın bir zaman dilimini gösteriyor. Uzun zamandır cesaret edemediğin bir projeye başlayabilirsin. Bununla alakalı aslında bir yaran şifalanabilir. Çevrendeki insanlara ilham verebilirsin ve kendini aslında daha özgür hissettiğin bir sürece giriş yapabilirsin. Yine aşkla alakalı sürprizleri de getiriyor bu. Yine burada daha önce seni yaralayan bir alanda, bir konuda daha cesur, özgüvenli bir yaklaşımla yaklaştığını göreceksin. Belki bir ilişkiyi daha derinlemesine keşfetmek istemek olur. Belki artık ilişkiden korkmamak olur. Geçmişte yaşadığın duygusal yaraların seni daha güçlü bir şekilde dışarıya yansıtmasına izin vereceksin bir nevi. Ve bu dönemde kendini olduğun gibi ifade etme cesaretine de sahip olacaksın. Uzun zamandır İlişkinde belki sessiz kalan taraftın ya da bir süredir ilişkiyle alakalı konulara kendini kapatmıştın. Artık bu açıyla beraber sessizliği kırıp duygularını açıkça paylaşmaya karar vereceğini söyleyebiliriz. O yüzden bu dönemde ilişkilerdeki iletişimin ne kadar dönüştürücü olabileceğini ve bu alanlarda iletişimle beraber de ne kadar böyle şifalandırıcı etkilerin olduğunu görmüş olacaksın. Güneş ise Başak Burcu'na geçiyor. Senin için aslında demek oluyor ki bu işin, günlük rutinin, çalışma hayatın, sağlığın, buraları biraz daha kendine odaklamaya başlayacaksın. Biraz daha belki sağlığına dikkat etme isteğin artabilir. Kendini yorgun, tükenmiş hissettiğin bir süreçteysen bu alanlara geçiş yaparak kendini günlük rutinlerini nasıl dengeleyeceğinle alakalı oralara odaklanabilirsin. Yine iş yerinde, iş hayatında uzun süredir böyle göz ardı ettiğin düzenlemeler varsa oralara odaklanabilirsin. Böyle planlar, programlar yapıp günü kurtarmak yerine hem geleceği hem konforunu hem kendini düşünerek adımlar atabilirsin ve bunun da sana aslında çokça fayda sağladığını da görebilirsin. Burası biraz daha hani çalışma ortamını rahatlaştırmak, işine fazla odaklanmak, günlük rutinlerinde ne yapabilirime odaklanmak, daha odağını buraya çekmekle alakalı gündemleri getiriyor sana.
Venüs ve Şiron karesi var ki bu da aslında bir nevi köklerden gelen, ailevi bağlardan gelen, geçmişten gelen o duyguların senin hayatındaki yoğunluğunu birazcık yüzeye çıkaracak. Bu hafta özellikle ev ve aile hayatıyla alakalı değişimlere açık olabilirsin. Mesela aile bağlarını güçlendirmek ve burada biraz daha efor sarf etmekle alakalı durumlar olabilir. Daha çatışmalar, hani senin isteğin, sorumlulukların ve aileninkilerle alakalı konularda bir böyle çatışma olabilir. Bu dönemde kendini başkalarına fazla kaptırmamaya çalışmak, dikkat etmek sana iyi gelir. En önemli şey ise sınırlarını korumak çok iyi gelecek. Duygusal anlamda kendini korumak için aslında sınır koymak sana bu dönemin en önemli öğretisi olabilir. Belki yıllardır çözülmemiş sorunlar, ailevi sorunlar, evle alakalı problemler var. Bu süreçte o duygusal acıları geride bırakabilirsin ama dediğim gibi sınır koyarak kendi kimliğini, kendi isteğini ve kendi hayattaki motivasyonlarını çok daha güçlü bir şekilde ortaya koyarak olabilir bu. Ve bir yeni ay var. Başak Burcu'nda Uranüs'ün de kare yaptığı bir yeni ay yaşayacağız. Bu ne demek olacak senin için? Yine iş hayatındaki gündemi, çalışma hayatındaki o gündemi meydana getiriyor. Bu süreçte alışkanlıklarını değiştirmek isteyebilirsin. Yeni alışkanlıklara başlayabilirsin ve bazılarını bitirebilirsin. Burada Uranüs'ün etkisiyle aslında şimdiye kadar denemediğin şeyleri yapmakla alakalı gündemlerin olabilir. Belki sıkıcı bir rutinin olduğunu düşünüyorsundur. Ama ben hani şu hobiyi de ya da şu sporu da hiç denememiştim. Bir de bunu mu denesem dediğim bir süreç katabilirsin hayatına. Çalışma hayatında da yine böyle daha önce yapmadığın köklü değişiklikler yapabilirsin. Sağlık konusunda güzel adımlar atabilirsin. Eski alışkanlıkları terk edip yeni rutine başlamakla alakalı, hiç düşünmediğin, belki hiç aklına gelmeyen projelere başlamakla alakalı yenilikler, yeni heyecanlar, şaşırtıcı olayları getirebilir sana bu yeni ay. Bununla alakalı gündemler veriyor aslında. Bu hafta bu şekilde yoğun bir hafta sayılabilir ve güçlü kişisel gelişimle alakalı, senin hayatındaki böyle kişisel dönüşümlerinle alakalı güçlü süreçler var. Fiziksel açıdan dengeli bir hayat kurmaya karar veriyorsun ama duygusal açıdan da aynı şekilde oluyor bu. Bazen geçmiş yaraların sarıldığını fark edeceksin. Bazen de nasıl sınır koyabilirimle alakalı o içindeki bazı duyguların açığa çıktığını fark edeceksin aslında. O yüzden şimdiye kadar cesaret edemediğin her ne varsa o değişimleri yaptığın bir hafta olmasını diliyorum senin için. Bunları yaptığın zaman çok daha güçlü bir kimlik kazanmış olduğunu da fark edeceksin.
Bu haftaya özel olumlama çalışması yapacağız. O yüzden gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Kendini bu haftanın enerjisini aç. Rahatla. Tüm bedenini her nefeste gevşet. Omuzlarından, boynundan, sırtından tüm gerilimi serbest bırak. Şimdi zihnini bu haftaya odakla ve her olumlamayı kalbinle hissetmeye çalış. Bu hafta ben kendi gücümün farkındayım. İçimdeki cesareti, kararlılığı ve ışığı kabul ediyorum. Her zorluk bana güç ve deneyim kazandırır. Kendi sınırlarımı keşfetmekten korkmuyorum. Güneş gibi parlıyorum, kendi yolumu aydınlatıyorum. Geçmişteki kırgınlıklar, üzüntüler ve pişmanlıklar yavaşça çözülüyor. Kalbim şifalanmaya açık. Kendimi ve başkalarını affediyorum. Duygusal yüklerim hafifliyor ve içimde huzur büyüyor. Bu hafta ilişkilerimde dengeyi buluyorum. Sevgi ve anlayışla iletişim kuruyorum. Kendi ihtiyaçlarımı ve sınırlarımı net bir şekilde ifade ediyorum. İlişkilerimde hem kendime hem de başkalarına alan tanıyorum. İçimdeki bağları güçlendiriyorum. Beklenmedik fırsatlara açığım. Her değişim bana bir kapı açar. Kendi yolumu keşfetmekten korkmuyorum. Aksine merakla bekliyorum. Bu hafta sürprizlerle dolu ve beni olumlu yönde şaşırtacak gelişmelere hazırım. İşimde ve finansal anlamda fırsatları fark ediyorum. Kendi değerimi biliyorum ve doğru seçimler yapıyorum. Yaratıcılığımı ve yeteneklerimi kullanarak yeni kapılar açıyorum. Kendi emeğimin karşılığını almayı hak ediyorum. Kendime nazik ve sabırlıyım. İçimdeki huzuru korumak benim elimde. Stres ve kaygıları yavaşça bırakıyorum. Bu hafta içimdeki sakinliği ve güveni hissetmeye izin veriyorum.
Şimdi derin bir nefes al ve bu olumlamaları kalbine yerleştir. Her nefeste gücünü, şifayı, huzuru daha derinden hissediyorsun. Gözlerini açmadan önce lütfen kendine teşekkür et. Bu hafta senin için güzel, dengeli ve sürprizlerle dolu olacak. O yüzden kendine güven, içindeki ışık yolunu aydınlatıyor. Bunun güveniyle beraber ne kadar hazır olduğunu fark et. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.